Murat! Murat! Gel bir iki dakika sohbet edelim.
Rüstem abi ben biraz dinlensem ya.
Gel, gel hadi gel, gel, gel. Nasılsın Murat'cığım? Ha, hadi biraz sohbet edelim. Otur şöyle.
Sohbet edelim abi. Yalnız Rüstem abi yanlış anlamazsan o üzerindeki ne abi?
<laughs> Hay Allah! Gözlerim de iyice bozuldu. Bu Türkan Şoray'ın Bodrum hakiminde giydiği sabahlık. Karıştırmışım.
He anladım. Ben de bir an dedim ki Rüstem abi gitti yani kaybettik.
Yok canım, yok canım. Ama bak sen de merak ettin hani bu sabahlığı ha? Al. Al, al şunu. Al şunu da bir incele.
Abicim gözünü seveyim ne yapacağım ben sabahlığı? Biliyorsun üçten erken kalkmıyorum.
Çok değerli, çok. Bana hediye etti filmden sonra.
Kostümcü mü?
Ya Türkan Şoray nereden baksan bir milyar eder.
Hı? Kaç?
Hani senin de gözün kaldı bu sabahlıkta.
Yok abi benim gözüm kalmıyor ya. Teknik olarak imkansız. Sol gözüm biraz kayıyor o kadar.
Şimdi sen bunu alacağım dersen ben de sana bunu yedi yüz elli liraya bırakırım. Al bunu kız arkadaşına hediye et. Koleksiyonluk.
Abi benim ilişki durumum biraz karışık.
İyi pazarlık edersen beş yüze bırakırım.
Abi neyi beş yüz Allah aşkına ya? Burada Ersan Tekstil yazıyor görmüyor musun? iki bin dokuz yazıyor. yetmiş beş lira fiyat koymuşlar ya.
elli diyelim.
Rüstem abi.
otuz.
Abi ben sana biraz para bırakayım da.
Ne demek ulan bu? Sadaka mı istedim ben senden?
Yok abi estağfurullah.
Beni çok kırdın Murat. Tamam, şu sıralar rol sıkıntısı yaşıyorum ama o kadar uzun boylu değil.
Abicim sen beni yanlış anladın affedersin.
Ben oyuncuyum Murat. Elbet bir gün kıymetimi bilecekler. Ben Ertem Eğilmez'i reddetmiş adamım. Karakteri beğenmedim diye.
Affedersin Rüstem abi doğru söylüyorsun haklısın. Pardon.
Kaç para bırakacaktın sen?
Nasıl?
Kaç para bırakacaktın?
Vallahi aklımda bir rakam yoktu.
Tamam. Bırak öyleyse.
Bıra- bırakayım mı?
Tamam ya, anladım. Sen çok üzüldün. Çok mahcup oldun. Biliyorum. Sen şimdi parayı bırak ama bu son olsun ha.
Zaten hep son, hep son. Tamam abi ama bak Rüstem abi bu son olsun.
Tamam, al sen bunu.
Yok ben prensip olarak cibinlik giymiyorum abi.
<laughs> Ya al şunu. Ben de nerede aldığımı bilmiyorum. Soran olursa Türkan Şoray'ın dersin. Tabii canım, herkesi tanırdım ben. <laughs>
Abi Filiz Akın aşkını ilan etmiş ya sana. Onu anlatsana bir.
Öyle mi olmuştu?
Sen dedin ya abi.
Ha ha! <laughs> Hatırladım. <laughs> Acayip aşıktı bana o. Tatlı dilimi çekiyoruz. Ben de basketçilerden biriydim. Tabii o zaman filinta gibiyim. Hem de o biçim oyuncu. <laughs> Robert De Niro paçalarından akıyor. <laughs> Ben kaçıyorum gençler.
Güle güle Rüstem abi, güle güle. Dalga mı geçiyorsunuz lan ha? Babanız yaşında adam oğlum. Ömrünü vermiş bu mesleğe. Ayıp. Dağılın lan.